Bugün öne çıkan üç şeyle karşınızdayız. Afyonkarahisar şehir merkezinde Hatat Karahisar ve Marulcu mahallelerinde faaliyet yürüten iki masaj salonuna bugün baskın düzenlendi. Baskında fuhuş yaptığı tespit edilen çok sayıda kadın masöz yakalandı. Bu kadın masözlerin müşterisi olduğu tespit edilen elli kişi de ifade verdi. Kahramanmaraş merkezli deprem sonrasında Afyonkarahisar'a gelen altı yüz otuz dört öğrenci bugün ikinci dönemin başlamasıyla birlikte ders başı yaptı. Osmaniye'den Afyonkarahisar'a gelen Kemal Fırat isimli öğrenci, okulumuza ne olduğunu bilmiyorum ama evimiz bir hayli kötüydü diyerek yaşadıklarını anlattı. Kahramanmaraş merkezli depremler sonrasında Afyonkarahisar şehir merkezinde Mısri Cami etrafında uygulanması planlanan kentsel dönüşüm konusu yeniden alevlendi. AK Parti Afyonkarahisar Milletvekili Ali Özkaya kentsel dönüşümü C H P ve İYİ Partililerin halkı kışkırtarak engellediğini öne sürdü ve burada bir deprem olursa vebalini üstlenirler dedi. Ali Özkaya'ya